on dördüncü bölüm Hırsız. Harry gözlerini açtı ve altın sarısı ile yeşillerden dolayı gözleri kamaştı. Ne olduğu hakkında hiçbir fikri yoktu. Tek bildiği yaprak ve ince dal yığınının üzerinde uzanıyor olduğuydu. Zorlanarak ciğerlerine hava doldurmaya çalıştı. Gözlerini kırpıştırdı ve tepesini baştan aşağı kaplayan yapraklar arasından süzülen göz kamaştırıcı güneş ışığını fark etti. Ve aniden yüzünün yakınında bir şey geldi. Elleri ve dirsekleri üzerinde doğruldu. Küçük ve çirkin bir yaratıkla karşılaşmaya hazırlandı ama gördüğü şey Ron'un ayağıydı. Çevresine bakınan Harry onların ve Hermione'nin ormanın zeminde yalnız şekilde yattığını gördü. Harry'nin ilk düşüncesi yasak ormandı ve bir anlığına Hogwarts arazisinde ortaya çıkmanın ne kadar aptalca ve tehlikeli olduğunu bildiği halde ağaçlar arasından gizlice Hagrid'in kulübesine gitme düşüncesi yüreğini hoplattı. Ama bir an sonra Ron hafifçe inledi ve Harry ona doğru emeklemeye başladı. Orasının yasak orman olmadığını fark etti. Ağaçlar daha genç görünüyordu, daha geniş yer kaplıyordu ve zemini daha temizdi. Hermione ile karşılaştı. Onun elleri ve dizleri de Ron'un başındaydı. Gözlerini Ron'a çevirince aklındaki her şey uçup gitti. Ron'un bütün sol tarafı kandan sırılsıklam olmuştu ve grimsi beyaz yüzü de yaprak kaplı yerde göze çarpıyordu. Çok özlü iksirin etkisi geçiyordu. Görünüşünün yarısı Kettlemore, yarısı kendisiydi. Yüzünde kalan azıcık renkte kaybolurken saçları gittikçe kırmızılaşıyordu. Ona ne oldu? Kendini septirdi, dedi Hermione. Parmakları Ron'un kanının en ıslak ve koyu olduğu kol kısmıyla meşguldü. Harry izledi ve Hermione Ron'un gömleğini çıkarırken dehşete düştü. Septirmeyi hep gülünç bir şey olarak düşünmüştü ama bu... Hermione bıçakla temiz bir şekilde içi oyulmuş gibi büyük bir parçası kesik olan Ron'un kolunun üst kısmını açık bir şekilde ortaya yatırınca tüyleri ürperdi. Harry çabuk, çantada geyik otu esansı diye isimlendirilmiş küçük bir şişe var. Çanta, doğru. Harry çabucak Hermione'nin indiği yere gitti, boncuklarla süslü minik çantayı tuttu ve elini içine soktu. Hemen nesneler birbiri ardına eline gelmeye başladı. Bir kitabın deri sırtını hissetti, bir kazağın yünlü yenini, bir ayakkabının topuğunu. Acele et! Yerden asasını aldı ve sihirli çantanın derinliklerine çevirdi. Accio geyik otu. Küçük kahverengi bir şişe çantadan fırladı. Onu yakaladı ve aceleyle Hermione ve şimdi gözleri yarı yarıya kapalı, göz küresinin akığı göz kapağının ardından görünen Ron'a geri götürdü. Bayıldı, dedi solgun görünen Hermione. Artık Mafalda gibi görünmüyordu. Yine de saçlarının bazı yerleri griydi. Kapağını benim için çıkar Harry, ellerim titriyor. Harry küçük şişenin tıkacını çevirerek çıkardı. Hermione onu aldı ve kanayan yaranın üstüne iksirden üç damla damlattı. Yeşilimsi bir duman dalgalanarak yükseldi ve dumanlar gittiğinde Harry kanamanın durduğunu gördü.
Bu daha güvenilir bir yöntem, dedi Hermione titreyerek. Onu tamamen iyileştirecek sihirler var ama yanlış yaparak daha fazla hasar meydana getirme tehlikesi varken onları denemeye cesaretim yoktu. Zaten çok fazla kan kaybetti. Ama nasıl yaralandı? Yani... Harry meydana gelen şeylerin ne anlam ifade ettiğini kafasından atmak için başını salladı. Neden buradayız? Grimmauld meydanına döneceğimizi sanıyordum. Hermione derin bir nefes aldı. Neredeyse ağlayacaktı. Harry, oraya dönebileceğimizi sanmıyorum. Ne demek? Cisimlenirken Yaxley beni yakaladı ve ondan kurtulamadım. Çok güçlüydü ve biz Grimmauld meydanına vardığımızda hala beni tutuyordu. Sonra eh kapıyı görmüş ve bizim orada durduğumuzu düşünmüş olmalı. Böylece o elini gevşetti. Ben de ondan kurtuldum ve onun yerine bizi buraya getirdim. Ama o zaman o nerede? Bekle, Grimmauld meydanında diyor olamazsın. Oraya giremez ki. Hermione başını öne eğerken gözleri yaşlardan dolayı parıldıyordu. Harry, sanırım girebilir. Ben, ben onu o tiksinti uğursuzluk büyüsüyle gitmeye zorladım ama onu çoktan Fidelius sihrinin koruması altına almıştım. Dumbledore öldüğünden beri biz sır tutucuyduk. Yani ona böylece sırrı vermiş oldum, değil mi? Kendini kandırmanın bir anlamı yoktu. Harry onun haklı olduğundan emindi. Bu ciddi bir felaketti. Eğer Yaxley artık eve girebiliyorsa onların geri dönmelerinin imkanı yoktu. Şimdi bile diğer ölüm yiyenleri buharlaşmaya oraya getiriyor olabilirdi. Ümitsiz ve kasvetli bir şekilde evin onların tek güvenli sığınakları olduğunu düşündü. Neredeyse Kreacher daha mutlu ve arkadaş canlısıydı. Orası evleri gibi olmuştu. Yiyecek hakkında bir şey yapamamanın verdiği üzüntüyle Kreacher'ın Harry, Ron ve Hermione'nin asla yemeyeceği bir çeşit biftek ve börekli tart ile uğraştığını hayal etti. Harry, özür dilerim, çok üzgünüm. Saçmalama, bu senin hatan değildi. Eğer suçlanacak biri varsa o da benim. Harry elini cebine sokarak deli gözün sihirli gözünü çıkardı. Hermione irkildi, dehşete düşmüş gibiydi. Umbridge bunu ofis kapısının üstüne insanları gözetlemek için yapıştırmıştı. Bunu orada bırakamazdım. Ama bu orada davetsiz misafirlerin olduğunu nasıl bildiklerini açıklıyor. Hermione cevaplayamadan Ron inledi ve gözlerini açtı. Yüzü hala griydi ve terden parlıyordu. Kendini nasıl hissediyorsun diye fısıldadı Hermione. Berbat, dedi Ron çatlak bir sesle. Yaralı kolunu hissedince irkildi. Neredeyiz? Quidditch Dünya Kupası'nın olduğu ağaçlığın oradayız, dedi Hermione. Gizlice saklanabileceğimiz bir yer diye düşünmüştüm. Hem burası ilk düşündüğün yerdi. Harry onun için cümlesini tamamladı, boş olan orman arazisine göz gezdirerek.
Harry en son Hermione'nin ilk düşündüğü yere cisimlendikleri zaman ölüm yiyenlerin onları nasıl dakikalar içinde bulduklarını hatırlamaktan kendini alıkoyamadı. Bu zihinfent miydi? Voldemort ve müritleri şu anda da Hermione'nin onları getirdiği yeri biliyorlar mıydı? "Sence hareket etmeli miyiz?" diye sordu Ron Harry'e ve Harry Ron'un yüzündeki ifadeden onun aynı şeyi düşündüğünü anladı. "Bilmiyorum." Ron hala solgun ve ıslak görünüyordu. Kalkarak dik oturma girişiminde bulunamayacak kadar zayıf gibiydi. Onu hareket ettirme düşüncesi gözünü korkuttu. "Şimdilik burada kalalım," dedi Harry. Hermione rahatlamış görünerek ayağa fırladı. "Nereye?" diye sordu Ron. "Eğer burada kalacaksak etrafa koruma sihri yapmam gerekiyor," diye yanıtladı ve asasını kaldırarak Ron ve Harry'nin etrafında sihirli sözleri mırıldanırken geniş bir daire çizerek dolandı. Harry çevrelerindeki havadan biraz rahatsızlık duydu. Hermione sihirle çevrelerine sıcak bir sis bulutu yapmış gibiydi. Salvio Hexia, Protego Totalum, Repelio Muggletum, Muffliato. Çadırı çıkarabilirsin Harry. Çadır çantanın içinde. Çanta, tabii, dedi Harry. Bir kez daha elini içine daldırma zahmetine girmedi. Başka bir çağırma büyüsünü kullandı. Çadır, çadır bezi, ip ve kazıklardan oluşan bir yumağın içinden fırladı. Harry onun biraz da kedi kokusundan dolayı onların Quidditch Dünya Kupası'nın olduğu gece uyudukları çadır olduğunu fark etti. "Ben bunu bakanlıktaki Perkins denilen adama ait olduğunu sanıyordum," diye sordu çadırın çivilerini çıkarmaya başlayarak. "Anlaşılan geri istemedi. Bel ağrısı çok kötüydü," dedi Hermione. Şimdi asasıyla birkaç sekiz rakamı çiziyordu. Böylece Ron'un babası bizim alabileceğimizi söyledi. Erecto diye ekledi, asasını şekilsiz çadır yığınına doğrultarak. Bir anda ağır çekimde elleri çadır kancasında olan Harry'den sıyrılarak havada tamamen kuruldu. Ardından son bir patırtıyla kalın bir halatın ucundan yere kondu. Cave immensium diye bitirdi Hermione, elini gökyüzüne doğru sallayarak. Yapabildiğimin en iyisi bu. En azından onların geldiğini bilmeliyiz. Yalnız bunun bizi Vol... O ismi söyleme diye sert bir sesle yüz sözünü kesti Ron. Harry ve Hermione birbirlerine baktılar. Özür dilerim dedi inleyerek. Onlara bakmak için kendini yukarı çekti. Ama sanki bir, bir uğursuzluk varmış gibi. Onu kim olduğunu bilirsin sen diye çağıramaz mıyız lütfen? Dumbledore isimden korkmanın diye başladı Harry. Dostum, belki fark etmedin ama Dumbledore'un kim olduğunu bilirsin seni ismiyle çağırması sonunda onu daha iyi yapmadı diye geriye döndü Ron. Yalnızca, yalnızca kim olduğunu bilirsin sene biraz saygı göster, tamam mı? Saygı diye tekrarladı Harry ama Hermione onu uyaran bir bakış attı. Anlaşılan Ron ile o zayıf bir haldeyken kavga etmeyecekti.
Harry ve Hermione Ron'u çadırın girişine yarı taşıyarak yarı sürükleyerek getirdi. İçerisi aynı Harry'nin hatırladığı gibiydi. Banyosu ve ufak mutfağıyla küçük bir daire. Eski bir koltuğa doğru seyirtti ve Ron'u dikkatlice ranzanın alt katındaki yatağın üstüne bıraktı. Bu kısa yolculuk Ron'u daha da beyazlatmıştı ve onu yatağa yerleştirirken gözlerini yeniden kapadı ve bir süre konuşmadı. "Ben çay yapayım," dedi Hermione nefes nefese. Çantasının derinliklerinden kupa ve çaydanlığı çıkarıp mutfağa yönelirken Harry sıcak içkiyi deli gözün öldüğü gece içtiği içki kadar rahatlatıcı buldu. Göğsündeki korkuyu azaltıyor gibiydi. Birkaç dakika sonra Ron sessizliği bozdu. "Kettlemore'lara ne oldu dersiniz?" "Şansları varsa kaçabilmişlerdir," dedi Hermione kupasını sıkıca kavrayarak. Mister Kettlemore onun hakkında bir şeylerden endişelenseydi Miss Kettlemore'u yanı sıra cisimlenmeyle taşıyabilir ve çocuklarıyla şu anda şehri terk ediyor olurlardı. Harry'nin ona yapmasını söylediği şey buydu. "Vay canına, umarım kaçmışlardır," dedi Ron arkasındaki yastıklara yaslanarak. Çay iyi gelmiş gibiydi, rengi geri dönüyordu. Reg Kettlemore, ben onun kılığındayken herkesin benimle konuşma biçiminden bana o kadar zeki gelmemişti. Tanrım, umarım başarmışlardır. Eğer bizim yüzümüzden Azkaban'a girerlerse... Harry Hermione'ye baktı ve sormak istediği soru Miss Kettlemore'un asasının olmayışının kocasının yanında cisimlenmesini engelleyip engellemeyeceği boğazına takıldı. Hermione, Ron'un Kettlemore'larla ilgili kaygılanmasını izliyordu ve öyle bir ifadesi vardı ki Harry kızın Ron'u öpecekmiş gibi durduğu izlenimine kapılarak şaşırdı. "Pekala, onu aldın mı?" diye sordu Harry, kendisinin de orada olduğunu anımsatırcasına. "Ne, neyi aldın mı?" diyerek yavaşça başladı. "Biz bütün bunları niçin yaptık? Madalyon, madalyon nerede?" "Aldın mı yani?" diye bağırdı Ron, yastığının üstünde biraz daha doğrularak. "Hiç kimse bana bir şey söylemedi. En azından bahsedebilirdiniz." "Ölüm yiyenler bizi öldürmesin diye kaçıyorduk değil mi?" dedi Hermione. İşte ve elbisesinin cebinden madalyonu çıkarıp Ron'a verdi. Bir tavuk yumurtası büyüklüğündeydi. Gösterişli bir S harfi birçok küçük yeşil taşla işlenmişti. Çadırın tepesinden yayılarak gelen ışıktan dolayı donuk bir şekilde parıldıyordu. "Kreacher alana kadar birisinin onu yok etmiş olabileceği ihtimali yok mu?" dedi Ron umutla. "Yani hala hortkuluk olduğuna emin miyiz?" "Öyle olmalı," dedi Hermione madalyonu geri alıp yakından bakarak. Sihirsel olarak yok edilseydi hasara dair bir iz olurdu. Madalyonu Harry'e verdi. Harry de onu parmaklarının arasında döndürdü. Mükemmel görünüyordu. Hiç bozulmamıştı. Günlüğün ezilmiş kalıntısını ve Dumbledore'un yok ettiği yüzüğün içindeki taşın nasıl yarılarak açıldığını hatırladı.
Sanırım Kreacher haklı, dedi Harry. Bu şeyi yok etmeden önce nasıl açacağımızı bulmamız gerek. Harry konuşurken aniden elinde tuttuğu şeyin altın kapıların arasında neyin yaşadığının farkına vardı. Bunu bulmak için harcadıkları tüm çabaya rağmen onu elinden fırlatıp atmaya dair kuvvetli bir dürtü hissetti. Kendine gelerek madalyonu parmaklarıyla aralamaya çalıştı. Sonra Hermione Regulus'un yatak odasının kapısında kullandığı büyüyü yaptı. İkisi de işe yaramadı. Madalyonu ellerinden gelenin en iyisini yapan Ron ve Hermione'ye geri verdi. Ama madalyonu açmada onun başardığından daha fazlasını başaramadılar. "Siz de hissediyor musunuz?" diye sordu Ron sessizce, madalyonu parmaklarının arasında sıkıca tutarken. "Ne demek istiyorsun?" Ron hortkuluku Harry'e verdi. Birkaç saniye sonra Harry, Ron'un ne demek istediğini anladığını düşündü. Bu hissettiği kendi damarlarında atan nabzı mıydı? Yoksa madalyonun içinde atan küçük metal bir kalp gibi bir şey miydi? "Bunu ne yapacağız?" diye sordu Hermione. "Nasıl yok edeceğimizi bulana kadar güvenli yerde tutmalıyız," diye yanıtladı Harry ve zinciri kendi boynuna asmak, madalyonu Hagrid'in verdiği göğsünde duran kesenin yanına bluzunun içine koymak için küçük bir istek duydu. "Bence çadırın dışında nöbetleşe bir şekilde saklayabiliriz," diye ekledi Hermione, kalkıp gerinerek. "Ayrıca yiyecek hakkında da düşünmemiz gerek. Sen burada kalıyorsun," diye ekledi sertçe. Ron doğrulmaya yeltenip berbat bir yeşil renge dönünce. Hermione'nin Harry'e doğum günde verdiği çadırdaki masanın üzerinde dikkatlice kurulmuş sinsiyoskop ile birlikte Harry ve Hermione günlerinin geri kalanını etrafı gözetleyerek geçirdiler. Ama sinsiyoskop bütün bir gün boyunca hiç kımıldamadan sessizliğini korudu ve tek tük görülen kuş ve sincapların dışında Hermione'nin çevrelerine yaptığı koruma ve muggle karşıtı büyülerinden ya da insanların çok nadir bu yola girmeye cesaret ettiklerinden dolayı ormandaki kendi alanları ıssız kaldı. Akşam da bir şey değişmedi. Harry saat onda Hermione ile yerlerini değiştirirken asasının ışığını yaktı ve ıssız alana baktı. Koruma alanının dışında, yıldızlı gökyüzünden görülen parçada, çok yükseklerde kanat çırpan yarasalar dışında görünür hiçbir şeyle karşılaşmadı. Şimdi kendisini aç ve sersemlemiş hissediyordu. Hermione bu gece Grimmauld meydanına döneceklerini varsayarak sihirli çantaya hiç yiyecek koymamıştı. Yani Hermione'nin en yakındaki ağaçlar arasından toplayıp çaydanlıkta pişireceği yabani mantarlardan başka yiyecek bir şeyleri yoktu. Ron birkaç tane ağzına attıktan sonra midesi bulanarak kendi porsiyonunu öne itti. Harry ise yalnızca Hermione'nin duygularını incitmemek için onun gibi yapmadı. Etraftaki sessizliği çerçöpün parçalanmasına benzeyen garip bir hışırtı böldü. Harry bunun insanlardan çok hayvanların yapmış olabileceğini düşündü. Yine de asasını sıkıca kavradı. İçinde bir yerler lastiğimsi mantarların da yardımıyla çok rahatsızdı. Tedirginlikle sızlıyordu.
Eğer hortkuluk çalmayı başarabilirlerse mutlu hissedeceğini sanmıştı ama öyle olmamıştı. Asasının ufak bir kısmı yanarken oturup karanlığa baktığında tüm hissettiği daha sonra ne olacağıyla ilgili endişelerdi. Bu noktaya varabilmek için haftalardır, aylardır, hatta belki yıllardır çabalamasına rağmen şimdi anca bu yolun yarısına zorlukla gelmiş, şimdi bu çabanın arkası kesilmişti. Dışarıda bir yerlerde başka hortkuluklar vardı ama nerede olabileceklerine dair en ufak bir fikri bile yoktu. Tam olarak ne olduklarını bile bilmiyordu. Bu arada buldukları bir tanesi de nasıl yok edecekleri konusunda yenilgiye uğramış gibiydi. Hortkuluk şu anda göğsünün bir parçası üstünde duruyordu. İlginç olanı onun vücudunun ısısını emiyordu. Cildinin üstünde buzlu suya batırılmış gibi soğuk bir şekilde duruyordu. Harry düşündüğünde ya da belki hayaldi, kendisininkinin yanı sıra küçük düzensiz kalp seslerini duyuyordu. Karanlıkta öylece otururken tanımlayamayacağı bir önsezi hissetti. Ona direnmeye, uzaklaştırmaya çalıştı. O acımasızca gelmişti bile. Diğerleri varlığını sürdürürken ikisi de yaşayamaz. Ron ve Hermione arkasında çadırın içinde sessizce konuşuyorlardı. İsterlerse çekip gidebilirlerdi ama o gidemezdi. Ve Harry orada oturup kendi korkusunun ve bitkinliğinin üstesinden gelmeye çalışırken hortkuluk göğsünün üstünde geride bıraktığı zamanı gösterir gibi tiktaklıyordu. Bu çok aptalca, dedi kendi kendine. Düşünme bunu. Yara izi yine karıncalanmaya başlamıştı. Harry'nin korkusu böyle şeyler düşünerek onları başka kanala yönlendirmeye çalışıyor olabileceğiydi. Onların eve dönmesini umarken Yaxley'i bulan zavallı Kreacher'ı düşündü. Acaba cin sessiz kalacak mıydı yoksa ölüm yiyenlere bildiği her şeyi anlatacak mıydı? Geçen ay içinde ona karşı gerçekten değişmiş olduğuna inanmak istedi. Daha vefakar olduğuna ama ne olacağını kim bilebilirdi? Ya ölüm yiyenler cine eziyet ederlerse? Hastalıklı derecede görüntüler Harry'nin kafasından geçti ve o bunları da uzaklaştırmaya çalıştı. Kreacher için yapabileceği hiçbir şey yoktu. O ve Hermione onu çağırmama konusunda anlaşmışlardı. Ya bakanlıktan biri de gelirse, belki de onlar Yaxley'i Hermione'nin elbisesinin kenarıyla Grimmauld meydanına götürüşlerinden farklı olarak buharlaşan cinleri takip edemezlerdi. Harry'nin yara izi şimdi yanıyordu. Bilmedikleri çok fazla şey olduğunu düşündü. Lupin'in karşılaşmadıkları ve hayal edemeyecekleri sihirler konusunda haklıydı. Neden Dumbledore daha fazlasını açıklamamıştı? Zamanları olacağını, yıllarca hatta arkadaşı Nicholas Flamel gibi yüzyıllarca yaşayacağını mı düşünüyordu? Eğer öyleyse yanılmıştı. Snape, Snape kulenin tepesinde ona vuran uyuyan yılandı. Ve Dumbledore düştü, düştü. Onu bana ver Gregoviç.
Harry'nin sesi yüksek, temiz ve soğuktu. Asası uzun beyaz parmakları tarafından tutuluyordu. Asa doğrultulmuş olan adam onu tutan ipler olmadığı halde baş aşağı havadaydı. Öylesine sallanıyordu. Harry ile aynı yükseklikte görünmez ve esrarengiz bir biçimde bağlanmıştı. Kolları ve bacakları kendisine yapışık, başına hücum eden kandan dolayı kıpkırmızıydı. Bembeyaz saçları ve kalın gür bir sakalı vardı. İple bağlı bir Noel Baba. Ona sahip değilim. Artık bende değil. Uzun yıllar önce benden çalındı. Lord Voldemort'a yalan söyleme Gregoviç. O bilir, o her şeyi bilir. Asılı adamın göz bebekleri korkuyla büyüdü ve daha da büyüyor gibiydiler. Daha ve daha büyük, ta ki karanlığı Harry'i yutana dek. Ve şimdi Harry daha şişman bir Gregoviç'in uyanmasıyla yukarı tuttuğu fenerin izinde karanlık bir koridorda hızla ilerliyordu. Gregoviç aceleyle yolun sonundaki odaya girdi ve feneri atölyeye benzeyen bir yeri aydınlattı. Zımparalanmış odunlar ve salınan ışığın altında parıldayan altınlar ve orada koca bir kuş gibi pencere çıkıntısına tünemiş altın saçlı genç bir adam vardı. Yarım saniye sonra fenerin ışığı onu aydınlattı. Harry keyifli bir yakışıklı surat gördü. Sonra ziyaretçi asasıyla sersemletme büyüsü yaptı ve çığlık atar gibi gülerek arkasındaki pencereden atladı. Ve Harry bu koca tünel misali göz bebeğinden çıktı ve Gregoviç'in yüzü dehşetten çarpıldı. Hırsız kimdi Gregoviç? Dedi yüksek, soğuk bir ses. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Genç bir adam. Hayır, lütfen, lütfen! Çığlık sürdü ve sürdü ve sonra yeşil bir ışık. Harry gözlerini açtı, nefes nefeseydi. Yara izi zonkluyordu. Çadırın yanında kendinden geçmişti, aşağı doğru kaymıştı ve yere uzanmıştı. Kafasını kaldırıp dalların arasından azıcık görünen gökyüzünü gür saçlarıyla kapatan Hermione'ye baktı. Rüya, dedi çabucak doğrularak ve çabucak Hermione'nin ters bakışlarına masum bakışlarla karşılık verme girişiminde bulundu. İçim geçmiş olmalı, özür dilerim. Yara izi ne olduğunu biliyorum. Bunu yüzündeki bakıştan söyleyebilirim. Sen Vol... Onun ismini söyleme. Çadırın derinliklerinden Ron'un kızgın sesi duyuldu. Peki, diye karşılık verdi Hermione. Kim olduğunu bilirsin, senin zihnine bakıyordun o zaman. Olmasını ben istemedim, dedi Harry. Yalnızca rüyaydı. Ne hakkında rüya gördüğünü kontrol edebilir misin Hermione? Zihin bendi denemeyi öğren. Ama Harry söylenenlerle ilgilenmiyordu. Ne gördüğü hakkında tartışmak istiyordu. Gregoviç'i bulmuştu Hermione ve sanırım onu öldürdü. Ama onu öldürmeden önce Gregoviç'in zihnini okudu ve ben...
Eğer uyuyup kalacak kadar yorgunsan bence nöbeti ben devralmalıyım, dedi Hermione soğukça. Nöbetimi bitirebilirim. Hayır, sen yorgunsun. Git ve uzan. İnatçı bir biçimde çadırın girişine çöktü. Harry kızgındı ama kavgadan uzak durmak için içeri girdi. Ron'un hala solgun olan yüzünü alçak yataktan uzanıyordu. Harry üst katına tırmandı ve karanlık çadırın tavanına baktı. Birkaç dakika sonra Ron, Hermione'ninki kadar alçak sesle konuştu. Kim olduğunu bilirsin sen ne yapıyor? Harry her ayrıntıyı anlatmak için büyük bir çaba sarf ederek gözlerini sıkıca kapattı. Sonra karanlığın içinde fısıldadı. Gregoviç'i buldu. Onu bağlamıştı. Ona işkence ediyordu. Peki Gregoviç bağlıysa nasıl ona yeni bir asa yapacak? Bilmiyorum, garip değil mi? Harry gözlerini kapattı. Tüm gördüklerini, duyduklarını düşündü. Ne kadar çok anımsamaya çalışırsa o kadar az şeyin farkına varıyordu. Voldemort Harry'nin asasıyla ilgili bir şey söylememişti. Asaların bağlanmasıyla ilgili de. Harry'i yenebileceği kadar güçlü bir asayı Gregoviç'in yapmasıyla ilgili bir şeydi. Gregoviç'ten bir şey istiyordu, dedi Harry. Gözleri hala sıkıca kapalı. Nerede olduğunu sordu. Ama Gregoviç ondan çalındığını söyledi ve sonra, sonra... Nasıl Voldemort olarak Gregoviç'in gözlerinin içine bakarak anılarına girebildiğini hatırladı. Gregoviç'in zihnini okudu ve ben pencere kenarında tüneyen genç adamı gördüm. Ve Gregoviç'e bir büyü gönderip pencereden dışarı atladı. Onu çaldı. Kim olduğunu bilirsin sen. Her neyin peşindeyse onu çaldı ve sanırım onu bir yerlerde görmüştüm. Harry gülen gencin yüzündeki o ifadeyi bir kez daha görebilmeyi diledi. Hırsızlık Gregoviç'e göre yıllar önce yapılmıştı. Neden genç hırsız bu kadar tanıdık geliyordu? Çevredeki odunların sesi çadırın içini doldurdu. Harry, Ron'un nefes alışlarını duyabiliyordu. Biraz sonra Ron fısıldadı. Hırsızın neyi tuttuğunu göremedin mi? Hayır, küçük bir şey olmalı. Harry, Ron'un yatağının suntası yatağına yeniden yerleşince gıcırdadı. Harry, kim olduğunu bilirsin sen hortkuluk'a dönüştürebileceği başka bir şeyin peşinde mi dersin? Bilmiyorum, dedi Harry yavaşça. Belki ama yeni bir tane yapması tehlikeli olmaz mı? Hermione ruhunun sınıra geldiğini söylememiş miydi? Evet ama belki o bunu bilmiyordur. Evet belki, dedi Harry. Asaların bağlanmasıyla ilgili probleme çözüm bulmak için aradığından emindi. Voldemort'un yaşlı asa yapımcısında bir çözüm gördüğünden de emindi ve asa ile ilgili basit bir soru sormak dışında hiçbir şey yapmaksızın onu öldürmüştü. Voldemort neyi bulmaya çalışıyordu? Neden Sihir Bakanlığı ile birlikte büyücülük dünyası ayaklarının altındayken uzaklarda Gregoviç'in bir zamanlar sahip olduğu ve sonradan çalınan bir nesne için bu kadar hevesleniyordu? Harry hala sarı saçlı delikanlının yüzünü görebiliyordu. Keyifliydi, vahşiydi. Onda Fred ve George'umsu bir başarılı düzenbazlık havası vardı. Pencereden kuş gibi süzülmüştü ve Harry onu daha önce görmüştü ama nerede olduğunu hatırlamıyordu. Gregoviç'in ölümüyle keyifli yüzlü hırsız şu anda tehlikeye girmişti. Ron'un bir kez daha kendini uykuya sürükleyip horlaması alçak yataktan gelmeye başladığında Harry'nin bütün düşüncesi hırsızdaydı.